Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, bu dönem öyle bir döneme girdik ki arkadaşlar. Bu arada balıkların doğum günlerini kutluyorum. Ee, böyle balık e, nasılsa öyle olacağımız bir döneme girdik. Balık nasıldır? Balık nasıldır? Aranızda balıklar vardır ya da e, balık çok duygusaldır. Hep duygularıyla hareket eder. Hiç mantığını kullanmaz. E, hayal dünyasında yaşar. Bol bol hayal kurar. İşte öyle bir döneme girdik. Aşk, para, bolluk, bereket ayına girdik. Önemli tarihi söylemiştim biliyorsunuz. E, o tarihte ritüel yapacağız zaten. Bu tarihlerde de bu bir aylık süreçte yine çok önemli günler, tarihler var. Lütfen e, abone olun ve abone olduktan sonra zil işareti, bildirim tuşu tüm olana tıklayın ve o güzel tarihleri kaçırmayın. O tarihlerde böyle güzel güzel ritüeller yapacağız. Bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü e, her dönem gökyüzü bize çak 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 vurmuyor. Biraz da böyle e, sevineceğimiz şeyler yaşayacağız. Çok duygusal olduğumuz dönemler olacak. Bazılarınız şunu söylüyor. Ben artık aşk istiyorum, olmuyor. Ben sevilmek istiyorum, olmuyor. Yalnız olanlar diyor ki karşıma doğru düzgün biri çıkmıyor. Ya da hayatında olan biri diyor ki ben aşkta hep kandırıldım, aldatıldım, e, yalan söylendi, seviyorum dedi, sevmedi beni. E, şu anda aile izleyenler vardır aranızda. E, evet biliyorum bu dönem çok e, enerjinizi yüksek tutmanız gerekiyor. Bu dönem aşk getirecek size, bolluk getirecek, bereket getirecek. Fakat enerjileri çok iyi kullanırsak, bakın ben hep söylüyorum, burayı çok iyi kullanacağız. Burayı çok iyi kullanacağız. Burayı güzel kullandığımızda, yapamıyorum Ceyda Hanım, bu kadar mutsuzken, bu kadar üzgünken kesinlikle kendimi veremiyorum, enerjimi yükseltemiyorum dediğinizde evet ben sizi çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum çünkü ben de bir kadınım. Sizi o kadar iyi anlıyorum ki <coughs> çok pardon, çok özür diliyorum. Ben sizi çok iyi anlıyorum ama bunu başarmak zorundayız. Bunu birlikte başaracağız. Dediğim gibi zil işareti tüm olana tıklayın. Bakın bunlarla alakalı sürekli size çalışma vereceğim ve bu dönemi çok iyi geçireceksiniz ve daha sonrasında da Ceyda Hanım teşekkür ederim diyeceksiniz. Eğer enerjiniz düşükse bakın abone olun, hemen yanında katıl var. Katılda yıldız yükseltmenin olduğu videoda e, oraya enerji yükseltmeye koydum. Onu alıp yapabilirsiniz. Enerji yüksel, e, yıldız yükseltmeyi aldığınızda zaten e, tıkladığınızda içinde birçok video çıkacak. Dışarıdan görünmüyor olabilir ama içinde birçok video var arkadaşlar. Bu dönem neyi düşünürsek hep o olacak. Mesela olmuyor dediğinde aşk olmayacak. Ama o enerji alanına girersen, ben çok e, bakın şimdi birazdan bir olumlama vereceğim. Bunu e, iki günde bir, üç günde bir sürekli vereceğim, sürekli vereceğim ve o enerjiyi yükselteceğiz arkadaşlar. Enerjisini doğru ve düzgün kullanan bu ayda İnanılmaz şanslı olacaksınız. İnanılmaz şanslı olacaksınız ve teşekkür altlara yazacaksınız bana, bunu biliyorum. Maddi konularda çok sıkıntıda olanlar, bolluk bereket ayı. Bakın üstte oynatma listesi var. Lütfen bu dönem orada o kadar çok cüzdan bereket, çörek otu, defne yaprağı, para ritüelleri, bunlarla alakalı üstte inanılmaz borçlarınız varsa borçlarınızla alakalı inanılmaz güzel ritüeller var. Onları mutlaka atlamadan böyle tek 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 izleyerek yapmaya çalışın. Bu dönem çok iyi çalışacak. Ama dediğim gibi enerjinizi yükseltmezseniz hiçbir ritüelde, hiçbir istekte başarılı olamazsınız. Dualar sadece ibadet etmek içindir arkadaşlar. Sesinizi Rabbimize duyuruyorsunuz ama o sesinizi duyururken enerjiyi doğru kullanırsanız da dua ederken ibadet yapıyorsunuz. Enerjinizde de isteklerinizle kavuşuyorsunuz. O yüzden enerjimizi her sabah yataktan kalktığınızda lütfen benimle birlikte. Bu bende çok iyi çalışıyor ki hepiniz de çok iyi çalışacağına inanıyorum. Çünkü ben olacağına inandığım için çalışıyor. Ben çok özel bir insan olduğum için çalışmıyor bende. Bakın her sabah yataktan kalktığınızda yedi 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 üç tane söylüyorsunuz, bir sayılıyor. Kendi kulağınızda duyacağınız şekilde on kez bunu tekrarlıyoruz. Bu dönem çok önemli. Ne istiyorsanız, aşka mı odaklanmak istiyorsunuz, sevgilinizin mi aramasını istiyorsanız, sevgilinizin aramasını istiyorsanız bu dönem e, e, yedi yedileri yaptıktan sonra e, aşk ritüelleri, enerjinizi yükseltebilirseniz eğer çok fayda göreceksiniz. Üstte oynatma listesi var ve aşk ritüellerimiz orada. Bu dönemi çok iyi değerlendirin. Çok iyi değerlendirin. yedi yedi yedi. üç kez söylüyorsunuz, bir sayılıyor, kendi kulağınızla duyacağınız şekilde e, yedi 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 söyledikten sonra aralarda mucizelere inanıyorum, aşk beni bulacak, mucizelere inanıyorum, parasal problem varsa para beni bulacak, para bana kolaylıkla gelecek, para bana kolaylıkla gelecek, para beni bulacak, para bana her yerden geliyor gibi temkin verin. Böyle sürekli bilinçaltı bunu kaydetsin, enerji yükseltin, böyle olmuş gibi yaşayın. Hayal gücünüzü, balık dönemindeyiz. Balıklar hayal kurmayı çok iyi becerir. Lütfen siz de hayal kurmayı bu dönem çok iyi başaracağınıza inanıyorum. Her şey hayatınızda bundan önce kötü gitmiş olabilir. Kandırılmış olabilirsin. Paran da olmayabilir. Ama bundan sonra olmayacağını nereden biliyorsun? Bak bu videoya denk geldiysen bence olacak. Bence olacak çünkü üstte oynatma listesinden her derde göre mükemmel bir e, videolarımız var, ritüellerimiz var. Onları bu dönem yapın ama enerjiyi yükselterek. Dediğim gibi imkanı olanlar katıldan alıp yapabilirler. E, imkanı olmayan arkadaşlar da bol bol iki günde üç günde bir video çekeceğim. Enerjiyi nasıl yükselteceğimizi tek tek tarif edeceğim. Eğer enerjiyi doğru kullanırsak mükemmel sonuçlar alacağımız bir döneme girdik. İnanılmaz derecede ben bile kıpır kıpır oldum. Heyecanlandım o kadar. Böyle ee, çok uzun yıllar, on yıllık bir tişörtümü girdim. Sade satı yaşıyorum arkadaşlar. Aranızda yaşayanlar vardır. Oğlak Burcu, Kova Burcu, Ay Burcu olanlar.
E, hepiniz geçireceksiniz. O yüzden Sade Sati'de kırmızı giymeye dikkat ediyorum, böyle enerjimi yükseltsin diye. Bakın Sade Sati geçiren biri olarak ne kadar enerji doluyum. Çünkü Sade Sati'de bile geçiriyorsanız bile ya da geçireceksiniz, bunlara da bilgili olun lütfen. Eğer ki bilinçli bir şekilde geçirirseniz inanın çok güzel atlatıyorsunuz. İnanın çok güzel atlatıyorsunuz. Birileri sizi kandırdı diye hep kandıracak anlamına gelmiyor. Fakat şurada şunu söylemek istiyorum. Bu dönem çok duygusal olacağınız için ben artık sevilmek istiyorum dediğinizde karşınıza biri gelebilir bu dönem ki gelecek, gelecek, aşk zamanındayız. Seni seviyorum dediğinde anında kanmayın. Bakın bu dönem bittiğinde belki e, adam e, gönül eğlendirmeye geliyor. Gider, gittiği zaman üzülürsünüz. O yüzden daha dikkatli olarak duygularınız çok üst olacak. Daha çok cinsellik isteyeceksiniz, daha çok e, hava artık güzelleşiyor, dışarı çıkmak isteyeceksiniz, hayatınızda birini isteyeceksiniz. Ne bileyim, bu dönem inanılmaz duygusal olacaksınız ama duygularınızı kontrol ede ede gidin. Lütfen öyle her seni seviyorum diyene inanmadan. Peki hangi erkeklere güvenebiliriz? Bakın bunlar çok önemli. İnanılmaz araştırmalar yaptık. Bol bol video çekeceğim bu konuda. Dikkatli olacağız. Sevgili hatunlarım, beyler kusura bakmayın. Bu hatunların çok fazla canını yakıyorsunuz. Ee, sizler de buradaysanız ve dinliyorsanız en azından dinleyin ki bundan sonraki videolarımızı hatunlarıma bunları yapmamanız gerektiğini bir öğrenin ne olur beyler ya. İyi beyler yok mu? Çok fazlasıyla var. Yüz binin içinde bir tane kaldı maalesef. Ama var. İşte hatunlarım, bizim hedefimiz zaten o yüz binin içindeki bir tane iyi beyefendiyi bulup sonsuz aşk yaşamanız. Bizim buradaki amacımız bu zaten. Kötülerle muhatap olmanız değil. O yüzden lütfen takip edin. Size hangi erkekle muhatap olmalısınız, inanmalısınız, hangi erkeğe inanmamalısınız. Bunları öğreteceğim. Beyler siz de izleyin ki hatunları artık kandıramayacağınızı, gönülleriyle böyle girip çıkıp da kalp hırsızlığı yapamayacağınızı artık öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden lütfen ee, eğer kadın mutluysa dünyada her şey güzeldir, ülke güzeldir. Eğer kadın mutluysa evde huzur vardır. Eğer kadın mutluysa çok güzel ve ahlaklı çocuklar yetiştirir. O yüzden kadına saygılı davranacağız. Kadını kullanat malzeme gibi görmeyeceğiz. Kadınları böyle dokunmadan, o kırmızı cüzdan var ya, o kırmızı cüzdan, o kırmızı cüzdanı eline almadan ve Allah katında o imam nikahını yap. İki nikah olmadan da olmaz. Bir olup bir olmazsa olmaz. No, no, no. Bize verilen hakları güzel kullanalım. Kırmızı cüzdanı elinize alıp İmam nikahınızda kıydığınız zaman ancak dokunabileceksiniz. Dokunabilin hatunlara. Lütfen hatunların kıymetini bildiğiniz gün çok iyi yaşadığımız, mutlu olduğumuz bir dünya haline geleceğiz. Her şey bu kadınlara davranış şekilleriyle şekilleniyor sevgili beyler. Sizleri çok ama çok seviyorum. Altlara şöyle bol bol beğeni yapan, yorum yapan herkese benim bu güzel enerjilerim gitsin. O kadar enerji doluyum ki bugün. O kadar enerji doluyum ki sizleri çok ama çok seviyorum. Şöyle yedi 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 Instagram adresimizden yaptığımız gibi yirmi tane yedi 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 mucizeler kabul ediyorum. Beni bulacak. Paylaş, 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 paylaş. Böyle yirmi tane. Lütfen biraz e, arkadaşlar emek vermeden e, mutluluğa ulaşmamız mümkün değil. Enerji yükseltelim. Enerji, bakın benim enerjim izledikçe size geçsin. İzledikçe size geçsin. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.